Doğruyu doğru şekilde söylemeyeni dokuz köyden kovarlar. Her şeyi içime atıyorum. Kimseye bir şey diyemiyorum. Kendimden sürekli fedakarlık yapıyorum. İçimdeki şeyleri karşıdaki kişiye aktaramıyorum. Aslında aktarmak istiyorum ama ya karşıdaki kişi kırılırsa diye düşünüyorum. Karşıdaki kişi kırılırsa diye düşünürken bu sefer aynı şeyi söylemediğim için bu sefer de ben kırılıyorum. Ama bana da yazık değil mi? Bir ikilemin arasında kaldım. Bir tarafta kendim üzülmeyeyim diyorum ama diğer tarafta karşı taraf üzmek istemiyorum. O zaman ben ne yapacağım? Bu soruya bir cevap bulalım mı? Bu videonun devamını mutlaka izleyin. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı. Nedense insan ilişkilerinde çok fazla üzerinde düşünmediğimiz bir konudur iletişim. Belki de iletişimin insanları yönetmede, yönlendirmede etkili olduğunu bir türlü kavrayamamışızdır. İletişimin önemini ve değerini toplumda bilen kişiler hep göz önünde olacaklardır. İletişim birçok girilmez veyahut görülmez kapıların anahtarıdır. O anahtarı doğru kullandığımızda açamayacağımız kapı yoktur. O zaman ilk olarak kelime seçimlerimizle başlayalım mı? Çocuğunuz, arkadaşınız, anneniz, babanız bir konuda size bir yalan söylediğini düşünelim. Üç farklı şekilde tepki verelim. Tepkimizin üçünün de anlatmak istediğimiz anlam olarak neredeyse aynı kapıya çıksın. Bakalım ne olacak? Birinci tepkimiz, sen yalancısın. İkinci tepkimiz, sen yalan söylüyorsun. Üçüncü tepkimiz, senin doğru söylediğine inanmıyorum. Üçü de anlam olarak birbirine yakın anlamlarda değil mi? Peki ya bizde uyandırdığı duygular aynı mı oldu? Siz olsaydınız hangisi en az canınızı acıtırdı? Üçüncü tepki değil mi? Peki neden? O zaman doğru iletişimin büyülü kapısına hep birlikte girelim mi? Doğru iletişimin en önemli kuralı iletişim kurulduktan sonra kurduğumuz kişinin kendini savunması yerine yaptığı davranışa odaklandırmak. Hatasını fark ettirmek. Şimdi bu kurala göre 3 tepkimizi değerlendirelim mi? Birinci tepkimizde sen yalancısın derken o kişinin kişiliğine hakarette bulundunuz. Kişi burada direkt savunmaya geçer. İkinci tepkiyi anlamak için üçüncü tepkinin kalıbına bakmak gerekir. İkinci tepkide yaptığı davranışa yönelik doğru tepki verilmiştir. Ama kişi yine savunmaya geçer. Çünkü yalan kelimesi olumsuz bir imaj bıraktığı için kişi birinci tepkiden çok çok az da olsa savunmaya geçer. Üçüncü tepkide doğru söylediğine inanmıyorum derken yalan söylüyorsun demek istediniz. Ama üçüncü tepkideki kelimelerin olumsuz imajı olmadığı için kişi kendini savunmak yerine davranışa yönelir. Ve istediğimiz şey oluşur. Kelimelerin seçimini anladığımıza göre şimdi asıl iletişimin ana hattı olan nasıl cümle kurarız buna bakalım mı?
Şimdi elimizde bir kalıp var. Bu kalıp davranış, etki ve duygudan oluşuyor. Davranış, karşıdaki kişi sizi hangi davranışıyla üzdüyse bu davranışı cümlenin içerisine geçirmemiz gerekiyor. Bunun yanında bu davranışın bizim üzerimizdeki oluşturduğu etkiyi söylememiz gerekiyor ve karşıdaki kişinin davranışının bizim üzerimizde oluşturmuş olduğu duyguyu da anlatmamız gerekiyor. Peki ne demek istiyorum? O zaman örnekleyelim. Şimdi biri size küfür etti, değil mi? Küfür ettiğinde bunu bu kalıp cümleyle söyleyelim. Bana küfür ettiğin için, yani karşıdaki kişinin davranışını söyledik mi? Söyledik. Bana küfür ettiğin için, küfür ettiği için sizde hangi duygular oluşuyor? Sizde yarattığı etki ne? Kendimi kötü hissediyorum. Kendimi değersiz hissediyorum, değil mi? Bana küfür ettiğin için kendimi kötü hissediyorum veyahut kendimi değersiz hissediyorum. Ve sizde oluşturduğu duygu ne? Duygu öfke, değil mi? Mesela atıyorum. O zaman şunu söyleyebilirsiniz. Bana küfür ettiğin için kendimi kötü hissediyorum ve sana karşı öfkeleniyorum. Lütfen bana küfür etmeni bir daha istemiyorum. Bu kalıp cümleyi söylediğimizde karşıdaki kişi hem davranışını hem davranışının sizde yarattığı etkiyi ve sizde yarattığı duyguyu görünce ister istemez karşıdaki kişi kendini savunmak yerine otomatikmen davranışına odaklanıyor. Davranışına odaklandığı için de o istediğimiz kalıp cümleyi alabiliyoruz ondan. Karşıdaki kişiyi ikna ediyoruz. Bu sayede hem bizim içimizde kalmıyor karşıdaki kişiye aktaracağımız ifade, hem de karşıdaki kişi kendi hatasını fark ediyor. Bir örnek daha verelim. Bir kişi sizin hakkınızda dedikodu yapıyor, değil mi? Siz de bu dedikoduları duydunuz. Kulağınıza geldi ve çok öfkelisiniz ama bunu söylemek istiyorsunuz ama bir türlü söyleyemiyorsunuz. O zaman bunu bu kalıp cümlelerle söyleyelim mi? Şimdi karşıdaki kişiye şu cümleyi söyleyebiliriz. Benim dedikodumu yaptığın için karşıdaki kişinin davranışını söyledik mi? Söyledik. Sizde oluşturduğu etki ne? Sen şunu söyleyebilirsin. Dedikodumu yaptığın için ben geceleri uyuyamadım. Ben strese girdim. Ben kendimi kötü hissediyorum. Bunları bir kalıp olarak kullanırım o zaman. Sen dedikodumu yaptığın için gece uyuyamadım. Aynı zamanda da sana öfkelendim. Aynı zamanda bu yaptığın davranış beni çok üzdü. Benim bir daha dedikodumu yapmanı istemiyorum. Bu kalıp cümleyi söylediğin takdirde karşıdaki kişi otomatikmen duygularına yoğunlaşıyor. Karşıdaki kişi yaptığı davranışa odaklanıyor. Bu sayede ne yapmış oluyorsunuz siz? Doğru şekilde karşıdaki kişi iletişime getirmiş oluyorsunuz. İşte iletişimin böyle büyülü kapıları vardır. Konuşmadıkça büyür yanlış anlamalar. Susarak çözüm beklemek yerine yaralarımızı derinleştiririz. Susmak yerine konuşmamız gerekiyor. Doğruyu doğru şekilde söylediğimiz takdirde 9. köyden kovulmayız.